Herkese merhabalar arkadaşlar. WhatsApp'ın son sözleşmesiyle birlikte WhatsApp kullanıcılarında atılan mesajların, gönderilen mesajların, ses kayıtlarının, belgelerin daha rahat bir şekilde kullanacağı intiba oluştu arkadaşlar. Açıkçası bu intibanın şimdi oluşmasına gerek yok arkadaşlar. WhatsApp, Telegram, Gmail gibi platformlarda göndermiş olduğunuz her mesaj, her mail, her ses kaydı zaten database'de belli bir süre tutuluyor arkadaşlar. Bu tarz sistemlerin, Exchange tarzı sistemlerin arkadaşlar gönderilen mailleri, mesajları zaten tutmak zorundadır. Bu hukuksal bir gereksinimdir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu videoda bu tarz şeylere takılmadan Telegram'ı, WhatsApp'ımı karşılaştırmasını yapacağım. Hızlıca başlayalım. PC'de de her ikisi mevcut arkadaşlar. Ücretsiz bir uygulama her ikisi de. Reklamsızdır her ikisi ve her ikisi de kişiselleştirilebilir. Devam ettiğimizde Android'lerle her ikisi de uyumludur. Ancak Telegram tablet için optimize edilmiştir. WhatsApp optimize edilmemiştir. Telegram'da desteklenen dil sayısı 58 iken WhatsApp'ta desteklenen dil sayısı 33'tür arkadaşlar. Google Play'de Telegram'ın puanı arkadaşlar 4.4. WhatsApp'tan daha fazla. WhatsApp'ınki 4.3. Apple Store'da ise her ikisi de eşit. Karşılıklı katılım esasına göre çalışır arkadaşlar. Mesajlaşmaya başlamadan önce bağlantıları eklemenizi veya kabul etmenizi gerekmesi demektir aslında. Bu ne demek? Bu yabancıların size istenmeyen mesajları göndermesini engellersiniz. Kısaca Telegram'da, WhatsApp'ta bunu yapamazsınız. Arkadaşlar her ikisinde de kişileri, rehberinizdeki kişileri etiketleyebilirsiniz. Mevcut rehber birleştirmesini de her ikisinde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar herhangi bir uygulama kullanıcısı ile bağlantı kurabilirsiniz Telegram'da. İnsanları bulmak için GPS kullanabilirsiniz Telegram'da. WhatsApp'ta bu her iki özelliği de kullanamıyorsunuz. Mesaj özelliklerine baktığımızda arkadaşlar birisinin yazmakta olduğunu her ikisi de gösteriyor. Mesaj bildirimi her ikisinde de mevcut. Mesaj görüldü bildirimi her ikisinde de mevcut arkadaşlar. Geçici görseller ve geçici metinler. Arkadaşlar bunu Telegram'da mesaj attığınızda geçici görseller ve metinleri hemen silebiliyorsunuz. Belli bir süre verip de silebiliyorsunuz. Ama WhatsApp'ta bu yok arkadaşlar. WhatsApp'ta en son bir haftaydı herhalde. Bayağı bir uzun süre içerisinde. Telegram'da daha kısa bir süre içerisinde gönderdiğiniz görseller geçici olabiliyor. Bu da iyi bir özellik açıkçası.
Her ikisinde de ses klipleri gönderebiliyorsunuz. Karşılıklı görüntülü sohbeti her ikisinde de yapabiliyorsunuz. İçerik paylaşımına baktığınızda arkadaşlar her ikisinde de belge gönderebiliyorsunuz. Bulut ile senkronize oluyor arkadaşlar her ikisi de. Burada arkadaşlar bulut ile senkronize ederken farklı cihazlardan giriş yaptığınızda aynı iletileri görüyorsunuz. Kısaca kabacası bunu diyebiliriz. Arama seçeneği mevcut. Arama seçeneği ne arkadaşlar? Bir sohbet içerisinde bir kelimeyi aratmak istediğinizde arayabiliyorsunuz. Resim ön izleme özelliği var arkadaşlar. Resmi açmadan önce küçük bir ön izleme görebiliyorsunuz arkadaşlar. Telegram'da, WhatsApp'ta bunu yapamıyorsunuz. Arkadaşlar bu belge ile ilgili Telegram'da belgeler kısmı var. Böyle sanki bir yan disk tarzı bir yere belgeleri ekliyorsunuz. Oradaki gruptaki kişilerle paylaşabiliyorsunuz. Bu da ekstra bir güzel özellik arkadaşlar. Her ikisinde de müzik dosyaları paylaşabiliyorsunuz. Videolar paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Giriş yapmak için bir sim kartı ihtiyacınız yok Telegram'da ama WhatsApp'ta var. Uçtan uca şifreleme özelliği her ikisinde de var arkadaşlar. Devam edelim. Kimlik belirtmeden kullanabilirsiniz Telegram'ı ama WhatsApp'ta onu yapamazsınız. Gizlilik ayarları da her ikisinde mevcut. Arkadaşlar Telegram Messenger neden WhatsApp'tan daha iyi? Aslında daha yeni geçtiğimiz slaytlarda belirttik aslında. Bunları tekrardan bir toplu şekilde söyleyelim. Giriş yapmak için sim karta ihtiyaç duymazsınız Telegram'da. Karşılıklı katılım esasına göre çalışır. Geçici görseller mevcuttur. Geçici metin mesajları mevcuttur. Google Play'de daha yüksek değerlendirme almıştır. Kullanıcılar daha memnun. Resim ön izleme özelliği vardır. Tablet için optimize edilmiştir. Herhangi bir uygulama kullanıcısıyla bağlantı kurabilirsiniz. Arkadaşlar WhatsApp ile Telegram arasındaki genel olarak farklılıklar bunlar. Ben Telegram'cıyım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Telegram daha fazla kullanıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.